Yepyeni bir Antürel videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Güçlü madenciye biliyorsunuz ki bir buff gelmişti, yani güçlendirme gelmişti. Yeni gelen dengelemelerle beraber artık oyunun en çok kazandıran popüler Logbait destesi bu deste olmuş. O yüzden biz de bu desteğiyle rakiplerimizi domaltacağız diyelim ve ilk rakibimizi bulalım. Tamamdır, ilk rakibimizi bulduk. Bol şans diyelim. Destemiz nasıl eşleşme alır bilmiyorum ama görüntü olarak bayağı güven veriyor. Hem iksir maliyeti böyle düşük, hani hızlı hızlı çevirebiliyoruz. Hem 3 kart döngüsünü açabiliyoruz güçlü madenciyle falan. Sol taraftan bir Dart Goblin'i bırakalım. Savunmayı her türlü yaparız Pekka'ya karşı. Pekka bu arada daha ilk elden karşımıza geldi. Herhalde metadan hala düşmemiş. Pekka destelerinin artık metadan düşeceğini bekliyorduk. Çünkü hem evrimli elektro ejderha dönemi bitti. Hem Pekka dengeleme adı altında bir nerf yedi bildiğiniz. Şöyle bir buz ruhu. Şimdilik bir tomruk atsak. Biraz şunları geri çekelim. Savunmayı kötü yaptık gibi dursa da ayarlayacağım. Sıkıntı yok. Prenses bir tane daha vur. Tamam, prensesin orada vuruşu çok güzel oldu. Sağdan yediğimiz hasara bakmayın. Soldan zaten fazlasıyla telafisini yaptık. Bir özellik basacaktım ama gerek yok. Boşu boşuna bir iksir vermeyelim. Oradan buz ruhunu o yüzden atmıştım aslında. Soldan belki bir şeyler deneriz diye. Top Dart Goblin'ini göremiyor. Topu hızlı keselim buradan. Tomruk atarsa bu sefer fıçıyla girerim. Atmadı. Direkt Dart'ı neden bıraktı acaba? Çok fazla hasar veriyor aslında. Hani öyle az uz bir hasar vermiyor ama herhalde sağlam bir hata çıkmak istiyor arkadan. Kulesinin enerjisi doldu. Bir prenses bırakalım biz. Güzel. Arkadan Valkür attı. Şöyle ilk önce bir top. Sonra bir iskelet şöyle. Bir buz ruhu. Güzel. Yarasaları falan oradan temizleyeceğiz zaten. Topum ölmese keşke daha iyiydi ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir güçlü madenci bırakalım. Yani güçlü madenciyi orada feda etmeyi tercih ederim. Özellik basarsak fazla hasar yiyeceğiz. Şöyle bir tomrukla falan orayı destekleyelim. Yani sırf güçlü madenci atacağımızı tahmin edip neden elektro bastı onu da bilmiyorum. Sonuçta savunmayı gene yaptık. Bir de sol taraftan saldırıyor yani. Bu tarafın zaten canı var. Bu adamda oklar tarzı bir şey vardı değil mi? Tomruk var mıydı bilmiyorum. Bir prenses atalım bakalım. Tomruğu sanırım yoktu bunun. Öyle hatırlıyorum. Bir Dart Goblin'i. Top erken ölsün. Şimdi destemiz dönsün. Topu falan hızlı hızlı çevirelim. Şuradan bir buz ruhu. Bunu erken kesmesin. Yani onu harcaması fena olmadı. Şöyle bir tomruk. Dart'a baksana nasıl çalışıyor orada. Bir iskelet. Güçlü madenci. Hemen bir gerçi buz ruhuna gerek var mıydı? Yoktu. Çünkü hala Dart'ın <laughs> özelliği devam ediyor. Dart fena iş yaptı. Tekrar bir Dart çevirdim. Adam artık Dart'ı roketleyecek neredeyse sinirden. Bir fıçı atalım. Okların elinden çıkardı. İyi oyun diyelim. Bir taç kesinlikle gitti zaten şu an. Bir de Valkür atıyorum. Hala neyini savunuyorsun lan? Az önceki savunmayı yaptıysan buradan sence kazanabilir misin artık? Bu arada o savunmanın mükemmelliğini Dart Goblin'ine borçluyuz. Öyle bir zehir özelliği iş yaptı ki. Şu ortadan gene Dart'ı basacağım. Sırf sinir olsun diye yapıyorum şu an zaten. Evet.
Dart'ın özelliği kulelere o kadar fazla vurmuyor zehir anlamında. Hani Dart öldükten sonra ama kart ölene kadar Dart'ın özelliği devam ediyor. Büyük ihtimalle bu sezondan sonra ona bir nerf gelir. Çünkü bu kadar güçlü kalmaz diye tahmin ediyorum. Düşünsenize adam Dart'ı öldürüyor ama bizim Dart savunma yapmaya devam ediyor orada. Çünkü zehir özelliği devam ettiği için yani. Tamamdır, ilk maç tam istediğim gibi oldu. Şimdi ikinci rakibimizi de bulduk. Bol şans dedik. Karşılık vermedi ipne. Şöyle bir fıçı atalım. Acaba bu da mı aynı deste oynuyor? Başlangıç falan çok benzer oldu böyle. Bir Dart Goblin ile arkadan çıkalım. Dart'ı fazlaca kullanacağım zaten bu destede. Topu elimden kolay kolay çıkartmak istemiyorum derken ama binici attı artık. Mecburen çıkartacağız. Buz ruhuna gerek yok. Tamam. Onun yerine bir atak yapalım. Bir özellik basıp soldan girebilir miyiz? Şöyle bir şaşırtalım biraz onu. Sağ tarafı neden tutmak istemedi acaba? Adamın interneti falan gitmiş olamaz herhalde bu kadar kolay. Sağlı sollu hani böyle tam şey dedim, buraya bir kart atar dedim. Ondan sonra güçlü madenciyle diğer tarafa gideriz falan da adam maçı saldı. Ya eşleşmeye sinir oldu. Acaba öyle mi? Ama tüm kartlarını falan da görmedim yani, bilmiyorum. Tamamdır, artık fıçımızı da atalım. Son olarak tamamen adamın işini bitirelim. Adamın herhalde interneti koptu ya. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Hani sadece eşleşmeyi görüp çünkü bu kadar kolay maç bırakmazlar diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu arada yorumlarda çok görüyorum. Uzun zamandır kız tavlama taktiği gelmiyor. Eridik, kuruduk, bittik, kız tavlayamıyoruz, kız arkadaş yapamıyoruz falan filan. Hani böyle bir taktik gelir mi falan diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de bir kız obez bile olsa böyle ona çok fazla iltifat gelir. Çünkü Türkiye'de bu konuda böyle bir cinsel açlık var. Ülkemizde bir kıza kimse böyle iltifat etmese bile yani kendi yaşıtlarından genellikle böyle Instagram'da orada burada çok görmüşsünüzdür sapık dayı profillerini. Böyle genellikle kafasının yarısı gözükür profilde falan. O dayılar bile böyle gider kızın profiline, işte fotoğraflarına işte selam canım çok güzelsin bilmem ne böyle yamuk yumuk bir Türkçeyle bunu yazarlar. Bu sefer kız diyecek ki ulan ben gerçekten güzelim demek ki, bak herkes beni beğeniyor. Asıl burada anlatmak istediğim bu sefer ne oluyor? Kızlarda böyle birazcık egoistlik oluyor, doğru mu? Özellikle böyle iltifat edilmesine çok alışmış oluyorlar. O yüzden ne yapacaksın? Ters psikoloji. Yani iltifat etmeyeceksin de biraz daha gömeceksin kızı. Ama bunu yaparken de gömdüğünü belli etmeyeceksin. Mesela diyeceksin ki ya ne kadar tatlı duruyorsun falan, böyle karakteristik bir burnun var diyeceksin. Şimdi kız diyecek ulan diyecek ne demek istedi bu acaba? Hani böyle beğendi mi beğenmedi mi karakteristik burun derken ondan sonra böyle diğerlerine bakacak ulan diyecek herkes estetik oluyor falan, böyle kaydırak gibi burnu var falan. Herhalde benim burnum güzel durmuyor diyecek. Sonra ulan herkes beni beğeniyor, bu çocuk neden beni beğenmedi demeye başlayacak. Size kafayı takacak orada. Siz de böyle arada kızın güzelliğinden bahsederken arada böyle küçük kusurlarından falan bahsedeceksiniz. Veya örnek veriyorum bazı insanların mesela özellikle yanaklarında çiller olur. Sanki böyle anlamamış gibi kıza gidip diyeceksiniz ki ya benim kardeşim kullanıyordu, onda da böyle lekeler vardı yanaklarında falan. İşte diyeceksin doktorumuz ona bir krem falan önerdi, hepsi geçti falan. Kız da diyecek ulan gerizekalı diyecek, kör gözünü açtırma bunlar diyecek şey değil.
Leke falan değil, bildiğin çil bunlar diyecek. Hani bazı insanda olur diyecek mesela, sallıyorum. Siz de o zaman aa diyeceksin, sana çok yakışmış böyle, seni bir farklı göstermiş, diğerlerinden ayrı göstermiş falan diyeceksin. Kız şimdi anlamayacak, ulan en başta ne dedi bu, en sonda ne dedi, ne demek istedi falan, Allah belasını versin diyecek falan böyle. Bu sefer ne oldu? Oradan yine sizi takıntı yapmaya başladı. Ondan sonra kız bir bakacak, ulan diyecek herkes makyaj güzeli, bende böyle kusurlar falan var. En azından bu çocuk beni bu halimle kabul ediyor deyip orada aa diyecek, ben erkeğimi buldum. Ondan sonrasını zaten artık gerisini de siz halledersiniz. En önemli yeri ben sizin için burada hallettim yani, en azından taktiğini verdim. Bu arada bu taktikleri veriyoruz. Ondan sonra özellikle Instagram tarafından falan böyle mesaj gelmeye başlıyor. Abi ilk taktik başarılı oldu. Devamında ne yapmam lazım? Kız şöyle mesaj attı, nasıl cevap vereyim falan filan. Oğlum gerdeğe girene kadar yanınızda duracak değilim. Ondan sonrasını siz halledeceksiniz. Ben en önemlisi siz kızı tavlayana kadar olan kısmı hallediyorum zaten sizin için. Bu taktikleri düşünüp veriyoruz, daha ne yapalım? Şimdi bir Dart Goblin'i. Bunda tomruk garanti vardır. Ben İpne'yi tanırım. O yüzden fıçıyı bir tık arkalı atalım. Hadi bakalım. İşte bak, İpne'yi tanıyorum gerçekten. Okların da elinden çıkartması güzel oldu ama... Ulan neyse. Buzruğunu şöyle bir tık önden atalım. Ana kuleyi açar buradan herhalde. Çok güzel. Açtın değil mi? Tamam, bir de Dart Goblin'i. Okları daha dönmedi. O yüzden fıçıyla da girelim. Çok güzel. Şimdi ne yapacaksın o fıçıya sen? Mal gibi oynuyorsun orada da. Bir de güçlü madenciyle megasını eritelim. Hem de güçlü madenci ondan sonra bir atağa çıkmış olacak. Çok güzel bu arada. Rakip mi salakça oynadı, biz mi çok iyi oynadık bilmiyorum da gayet iyi. Şimdi ya onu özellikle öldürelim. Özellikle öldürelim onu. Bir iksiri en azından dartı kesmiş olacağız. Bir de adamda fıçı mıçı var, sonra sıkıntı yaşamayalım. Şimdi köprüden prenses bassak. Adamda hem tomruk hem oklar var. Şöyle bir solla attı zaten fıçıyı, onu keselim. İpneye bak, onu sen bana yedirebilir misin oğlum? İnşallah devamında yedirmez, rezil oluruz. Bir prenses bırakalım. Güzel. At megayı köprüden. Sen de o potansiyeli ben gördüm az önce. Prenses bir tane daha lan. Oy çok iyi. Bir top bırakalım. Şimdi Dart'ı buradan ben bir çıkartacağım. Sonrasında şöyle bir buzruğu. Güzel. Dart orayı sen halledersin aslan oğlum. Tamam, bir tane vursun ya. O kadar da önemli değil. Bir iskelet bırakalım. Bir prenses. Mega atamaz şu an zaten. İyi, bir tane vurduk. Hasar olarak güzel bir üstünlüğümüz var. Bunun devamını da getiririm zaten. 3 kart döngüsünü açalım. Arkadan bir çıkalım. Köprüden şu an Dart'ı hiç beklemez. Hemen basıyorum. 2 tane vur yeter oğlum. Aslan evladım sen busun. Zaten 2 tane demiştim. Tam 2 tane vurdu. Bunu kesmek için tomruk atalım. Sağ taraftan bir prenses. Şuradan bir Dart Goblin. Bir özellik basalım şöyle. Bir buz ruhu artı bilmem ne. Tomruk atmasak da olur mu şöyle? Aman aman bir hasar yemeyecekmişiz aslında ama. Bir top bırakalım bunun için. Sonrasında şöyle bir dart. Dart'ı keselim. Tamam, o dart'tan hasar yemeyiz ya. Yemedik de ucu ucuna. Lan vurma. Ha. Köprüden prenses bekliyordur ama şansımı deneyeceğim.
Tam orospu neyse. Şöyle bir güçlü madenci bırakalım. Bir tomruk. Garanti olsun. Tomruğu arkadan çıktım. Şöyle bir özellik bassak herhalde yetişir ucu ucuna. Amına kodumun özelliği. Böyle mi gidersin be? Bu arada yetişti de. Ya neyse hiç kanıtlayamayacağım şeye girmeyeyim ben. Bir Dart Goblin'i. Buz Ruhu. Tomruğu atmayacağım. Şu anlık biraz bekleyelim. Tamam. Şöyle bir iskelet. Bir dart tekrardan. Tamam şöyle bir tomruk. İskelet fıçısı. Okları nereye atarsa atsın. Ya sen mi tahmin mi yapıyorsun oğlum? Nereden aklına geliyor senin ya? Hayır basit basit adamsın böyle de bu can sıkıcı oluyor zaten. Şöyle bir top bırakalım. Bir buz ruhu. Tamam omega da atlamaz. Çok güzel. Acayip bir savunma yaptım orada. Artık atmasam mı? Durulsan mı artık şerefsiz? Köprüden dart da gelebilir şu an. Şöyle bir iskelet fıçısı. Allah aşkına bana mesaj atmayın şu an. Hiç zamanı değil. Prensesi bence sen beklemiyorsun. Aldım kuleyi. Şükürler olsun Allah'ım. Yani bir an böyle bir şeye yenileceğiz zannettim ya. Böyle bir şeye bir an yenileceğiz zannettim. Bu gerçekten travma olurdu benim için. Tamamdır artık son rakibimizi de bulduk. Evet adam ismini Me koymuş. Me ne demek? Ben demek. Neden bunu söyledim bilmiyorum. İngilizcemle hava atmaya çalışıyorum demek ki. Şöyle bir Dart Goblin'i bırakalım. Bir güçlü madenci buz ruhumuz dönsün. O zehir onu öldürene kadar ben orayı tutmuş olurum zaten. Çok güzel. Arkaya attım fıçıyı bilerek. Belki tomruğu vardır diye. Yokmuş. Özellik basalım artı iskelet. Çok güzel hasar verdik bu arada. Hatta iki taraflı gidiyorum şu an. Yani çok güzel. Beklediğime göre çok iyi hatta. Şöyle bir Dart Goblin'ini bırakalım. Onun dartından da hasar almamış olalım hem. Efsane tuttuk. Dart anasını ağlattı kulenin ama. Ha iki tarafa vursun diye böyle attım da erken keser diye düşünüyordum. Neyse sıkıntı yok. Verdiğimiz hasara bakınca bayağı bir öndeyiz zaten. Şöyle bir buz ruhu. Tamam bir top bırakalım hemen. Bir an topu öyle önden atacaktım mal gibi. Neden öyle oldu bilmiyorum. Bazen elektro dev falan geldiği zaman şöyle çok sola çekmek için atıyoruz ya. Herhalde oradan bir el alışkanlığı. Eyvah eyvah. Şimdi topu elimizden çıkarttık. Dart atmaktansa bir güçlü madenci artı özellik. Sadece balon bir tane vurur ya. Ne olur ikinciyi vurma bak. Bir tane vurur dedik sadece. Tamam çok güzel. Tam bir tane vurdu. Şimdi prenses hala yaşamaya devam ediyor da. Basalım özellik ya. Lan bas artık. Attım ya özelliği. Allah'ım çıldıracağım. Bir iskelet. Gerçekten özelliği attım ben bu arada. Şimdi o mini Pekka'ya farklı bir şey atmaya gerek yok. Rahat olun. Bu tomruk tarzı bir şey elinden hiç çıkartmadı. O yüzden fıçıyı doğrudan kuleye göndereceğim.
Mega Şövalye bu ne abi, bu Mega Şövalye metası geldi de biz mi bilmiyoruz ya? Bırak şimdi soldan biniciyle girecek bu. Erken keselim şunu ya. <clears throat> Gerçi çok öne atarsak bu sefer elektro gelir. Bir buzru. Artı şöyle bir Dart Goblin artı iskelet atalım ya. Soldan girir diye bekledim. Sağ tarafın canı fazla diye de neden sağdan girdi bilmiyorum. Kule canlarının eşitlediğiyle kaldı şu anlık. Sıkıntı yok. Şimdi iki taraflı şöyle bir girelim. Gerçek fıçı solda. Sağdan elektro atabilir. Bir özellik basalım hemen. Güzel. Prenses de yaşıyor. Çok efsane oynadık burayı bu arada. Şöyle bir iskelet. Dart Goblin'i. Buz ruhu. Fıçıyı gönderiyorum. Bir balon hata yapsa da toplu oraya buraya çekeriz. Adamda hem balon var bu arada hem binici, o çok sıkıntı. Hala Mega Şövalye atıyor. İpneye bak ya. Bu sefer yalnız çok sağlam bir atak olacak bununki. Bir güçlü madenci. Şöyle bir tık ne yapalım? Şöyle tutalım. Bir Dart Goblin'i atalım hemen. Tamam, kuleyi alalım. Aslında fena tutmadık. Daha farklı bir şey atmamıza herhalde gerek yok. Zehir özelliği de... Aa, zehir özelliği yok. Ben onu unuttum. Hemen şöyle bir top bırakalım. Ben evrimli Dart Goblin'i atmışız gibi böyle kaldı aklımda. O yüzden dedim zehir özelliğiyle tutacağız orayı diye de. Ah be. Şöyle sağ tarafa bir Goblin fıçısı. Ortadan Dart Goblin bassak da bir işe yaramaz. Ama bunu öldürelim. Vermeyiz, vermeyiz. Maçı vermeyiz. O konuda bir sıkıntı yok da. Şunu bir erken gebertelim. Çok güzel. Ona da vurdu. Artık o ölecek orada. Hemen bir fıçı. Fıçı gittikten sonra şöyle bir Dart Goblin'i. Tahmin ediyordur. O yüzden hızlı basacağım. Evet, tahmin etti zaten. Yani fena değil. Bir güçlü madenci. Artı bir iskelet. Sonrasında tomruk. Şöyle bir buz ruhu atsak. Güzel. Aslında fena bir savunma olmadı. Bir Goblin fıçısı. Tekrar şöyle bir Dart Goblin. Adam fıçıyı tutamıyor Allah'tan. Ona karşı böyle adam gibi bir cevabı olmaması güzel zaten. Bir tomruk hemen. Mega Şövalye falan gelecek. O yüzden hemen bir fıçı atalım. Mega Şövalye şu an atamadı. Çok güzel aldık maçı. İyi oyun diyelim ya. Neden iyi oyun dedim? Adamın çünkü Mega Şövalyesi falan var da hani yapabileceği hiçbir şey yok bana karşı. Sürekli fıçı atıp hasar verebiliyoruz. Bir de adamın destesi ağır olduğu için rahat bir şekilde maçı kazandık. Destemiz buydu arkadaşlar. Desteği tavsiye ediyorum. Normalde bir taç bile vermezdim bu adama. Ben orada evrimli Dart Goblin'i attık zannettim. Balon hani böyle zehir özelliğiyle beraber ölecek zannediyordum. O yüzden bir sol kuleyi kaybettik aslında. Hani orada belki anlamamışsınızdır diye açıklıyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Tekrardan söylüyorum. Desteği kesinlikle tavsiye ediyorum. Eşleşmelerini de gayet beğendim. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.